Cevaplı test dörtteyiz. İlk sorumuzda demiş ki mutlak içinde üç x eksi dört artı mutlak içinde altı eksi üç x ifadesinin alabileceği en küçük değer aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada bakın ilk mutlak değerin yani üç x eksi dördün içini sıfır yapan değer dört bölü üç, ikincisinin de eksi iki. altı artı üç x'i sıfır yapan değer eksi iki. Evet, eksi iki. Eğer x elemanıdır, kapalı aralık yapıyorum. Yani eksi iki ve dört de da, dört bölü üç de dahil olacak. Eksi iki ile dört bölü üç aralığında olursa bu mutlak değerli ifade en küçük değerini alır. Ama biz kolaylık olması açısından bu aralığı hiç şu an için tabii ki sizlere anlatmıyoruz. Bunu özel tanımlı fonksiyonları da daha ayrıntılı inceleyeceğiz. Ama kolaylık olması açısından da diyoruz ki köklerden birini yerine yazın. Bu mutlak değerli ifadelerde hangisini yazarsanız yazın. O verdiğiniz ifadeyle ifade en küçük değerini alacaktır diyoruz. İfademizi yazalım yan tarafa. üç x eksi dört mutlak değer içinde artı altı artı üç x. Burada ya dört bölü üç ya da eksi ikiyi seçip burada yerine yazarsak, yani ben ne diyeyim, x eşittir eksi iki diyeyim. Eksi ikiyi alıp yerine yazarsak mutlak değer içinde üç çarpı eksi iki eksi dört artı mutlak değer içinde altı artı üç çarpı eksi iki olur ifade. Buradan burası eksi on olur mutlak değer içinde artı burası da tabii ki sıfır olur. Buradan da mutlak değer içinden eksi on, on diye çıkar. sıfır da sıfır diye çıktığından cevabımız E seçeneği olur. İkinci sorumuzda sıfır küçüktür A ve A küçüktür B olmak üzere demiş. Mutlak içinde A artı iki artı mutlak içinde A eksi B eşittir altı olduğuna göre B kaçtır diye sormuş. Hemen ifademizi şuraya yazalım. A artı iki mutlak değer içinde artı Mutlak değer içinde a eksi b eşittir altı demiş. Peki ben bu mutlak değer içindeki ifadeleri burada yakalamaya çalışacağım. Nasıl o da? Bir kere şu b'nin üzerini kapatın. Şöyle düşünün. sıfır küçüktür a diyor. Peki ben her iki tarafa iki eklersem, yani bu tarafa da iki, bu tarafa da iki eklersem ne olur? iki küçüktür a artı iki olur. O zaman a artı iki ikiden büyükse a artı iki büyüktür sıfırdır. Yine şurayı gözünüzün önüne getirin. Yani a küçüktür b demiş. Görüyorsunuz. B'yi eşitsizliğin bu tarafına atarsam o zaman a eksi b küçüktür sıfır olur. Buradan da a eksi b'nin sıfırdan küçük olduğunu bulduğumuz için artık ifademizi çözmeye başlayabiliriz. A artı iki sıfırdan büyüktür bulduğuma göre o zaman bu mutlak değerin içinden aynen çıkar. Yani a artı ikidir. Artı a eksi b'yi de sıfırdan küçük bulduğum için bu ifade mutlak değerin içinden eksiyle çarpılıp çıkar. Yani b eksi a olarak çıkar. Bu da eşittir altıdır. Buradan a'lar sadeleşir. Buradan b artı iki eşittir altı olur. Buradan da b eşittir dört bulunur. Üçüncü soruda mutlak a küçüktür b olduğuna göre demiş. Aşağıdakilerden hangisi daima doğrudur diye sormuş. Eğer mutlak a küçüktür b ise o zaman a b ile eksi b arasındadır. Eğer şu ikisini düşünecek olursak eksi b küçüktür a ise eksi b'yi eşitsizliğin bu tarafına atarsak sıfır küçüktür a artı b olur. Yani a artı b büyüktür sıfırdır. Buradan buluyorum. Eğer şu ikisini ele alacak olursak, yani a küçüktür b'yi göz önünde bulunacak olursak, b'yi bu tarafa atacak olursam a eksi b küçüktür sıfır olur. Bu iki bilgiyi yakaladım. Şimdi şıkları teker teker inceleyelim. Tabi burada A ve B'nin pozitif ve negatif mi olduğu hakkında bir bilgim yok. Ama mutlak A eğer B'den küçükse B'nin işareti mutlaka pozitif. B pozitif ama A pozitif mi negatif mi bilgim olmadığımdan buranın kesinlikle sıfırdan büyük olduğunu söyleyemem. Yine B şıkkı içinde B'nin pozitif olduğunu biliyorum ama A'nın negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyorum. İkisi de olabilir. Dolayısıyla da B şıkkına da daima doğrudur diyemem. A şıkkında olduğu gibi. Buradan A artı B'yi sıfırdan büyük buldum. Evet, bu doğrudur ama diğer şıkları da inceleyelim. Her ihtimale karşı A artı B'nin sıfırdan küçük olduğunu bulduk. Bu bunun zıttı olduğu için burada bulmuştum ben. Bakın A artı B sıfırdan büyük. Dolayısıyla bunu atıyorum ve E şıkkını inceliyorum. E şıkkını incelediğimde A kare eksi A B yapıyorum. A B'yi eşitsizliğin bu tarafına attım. Küçüktür sıfır. Buradan A parantezine alırsam A parantezine alırsam Buradan A çarpı A eksi B küçüktür sıfır olur. A eksi B'yi ben burada küçüktür sıfır bulduğum için işareti negatif. Ama A'nın işaretinin pozitif mi negatif mi olduğunu bilmediğim için kesinlikle sıfırdan küçüktür diyemem. Dolayısıyla E şıkkını da elediğimden cevabım C şıkkı olur. Dördüncü sorumuzda A küçüktür B küçüktür C demiş ve sonra demiş ki mutlak B eşittir mutlak C demiş. B C'den küçükken mutlak değerleri eşitse demek ki C pozitif, B negatif bir sayı. A da B'den küçük olduğuna göre A'nın da işareti eksidir. A da negatif bir sayıdır. Bu bilgiler ışığında şıklarımızı incelersek eğer B çarpı C demiş. Büyüktür sıfır. Bir kere C'nin pozitif olduğunu biliyorum. B'nin de negatif olduğunu biliyorum. Bu ikisinin çarpımı negatif olur. Dolayısıyla sıfırdan büyük olmaz. A şıkkını attım. A çarpı B demiş. B'nin negatif olduğunu, A'nın da negatif olduğunu buldum. Bunların çarpımı pozitif eder. Burada küçüktür sıfır demiş. Pozitif bir sayı sıfırdan küçük olmayacağı için B şıkkını da eleyebilirim. Buradan A artı B burası zaten negatiftir. Çünkü A da negatif, B de negatiftir. Toplamları da negatif bir sayı olur. Eksi C'den küçüktür demiş. E, C zaten mutlak değer olarak B, B'ye eşit olduğu için A artı B eksi C'den daha küçük bir sayıdır. Evet, bu doğru şıkkımız olabilir ama diğer şıkları da inceleyelim. A artı C demiş. A'nın işareti negatif, C'nin işareti pozitif. Buradan A'nın mutlak değerinin C'nin mutlak değerinden daha büyük olduğunu söyleyebilirim. Çünkü A negatif ve B'den daha küçük. Dolayısıyla burası zaten toplamı negatif çıkacağından sıfırdan büyük çıkamaz. D şıkkını da elerim. A artı B de B negatif, A da negatif. E bunların toplamı da negatif olduğundan zaten sıfırdan büyük olamayacağından buradan cevabım C şıkkı bulunur. Beşinci soruda A küçüktür B ve mutlak A küçük eşittir mutlak B olduğuna göre demiş. Aşağıdaki bağıntılardan hangisi daima doğrudur diye sormuş. Bir kere bu iki eşitsizliğin yani küçük ve küçük eşittirin sağlanabilmesi için bir kere B büyüktür sıfır olmalı. B büyüktür sıfır olmazsa bu iki eşitsizlik sağlanmaz. Eğer ben şunu da düzenleyecek olursam mutlak A küçük eşittir mutlak B'de A'yı mutlak değerden çıkartırsam A Mutlak B ile mutlak B'nin eksiyle çarpımı arasında olur. Eksi mutlak B arasında olur. B de sıfırdan büyük olduğu için A B ile eksi B arasındadır. Tabii küçük eşittirleri yazıyorum ama burada bir sorun çıkıyor. Bakın A küçüktür B. Burada A küçük eşittir B eşitsizliği var. Bunların sağlanabilmesi için de ben buradaki eşitleri siliyorum. O zaman hiçbir sıkıntımız kalmıyor. A'yı tekrar yazayım. Küçüğü de bir daha yazayım. Evet, artık bütün eşitsizlikler sağlandığına göre şıkları incelemeye başlayabilirim. A şıkkında A eksi B demiş. Eğer ben şu bölümü alacak olursam bakın A küçüktür B demiş. Buradan eğer B'yi eşitsizliğin bu tarafına atarsam A eksi B küçüktür sıfır olur. Burada büyüktür sıfır dediği için bu daima değil, belki de hiçbir <laughs> değer için A şıkkı sağlamaz. Dolayısıyla A şıkkını eliyorum. B şıkkı için A çarpı B büyüktür sıfır demiş. Ben B'nin sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. A'nın ama bakın A da B ile eksi B, A da eksi B ve B arasında ama tabii B'ye eşit değil, eksi B'ye eşit olabilir. A'nın da işareti eksi ya da artı olabileceğinden buradaki sonuç artı ya da eksi çıkabilir. Dolayısıyla B şıkkı da sıfırdan hep büyüktür diyemem. Aynı zamanda D şıkkı da aynı şekilde çözüleceği için D şıkkı için de ben evet hep sıfırdan küçüktür, daima küçüktür diyemem. Burada zaten onu ispatlamış oldum. E şıkkı için A artı B büyüktür sıfır demiş. Bakın A artı B büyüktür sıfır demiş. Şuradaki eşitsizliğe bakın şu bölüme. Yani eksi B küçük eşittir A'dır. Eksi B'yi bu tarafa atarsak sıfır küçük eşittir A artı B'dir. Bunu tersten yazarsak A artı B büyük eşittir sıfır çıkar. Ama burada A artı B büyüktür sıfır diyor. Ama ben burada ne, ne buluyorum? A artı B büyük eşittir sıfır diyor. Yani A artı B, A artı B, şu niye böyle olduysa A artı B eşittir sıfır da olabilir. Ama burada sıfır olamaz diyor. Bu da daima dediği için E şıkkında eliyorum ve karşıma çıkan eşitsizlik bu olduğu için C şıkkı doğru cevabım C şıkkı olur. Altıncı sorumuzda A küçüktür mutlak A, mutlak A küçüktür A kare eşitsizliklerinin sağlandığı en geniş aralık aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş.
Bu eşitsizliği eğer iki parçada incelersek, yani böyle ve böyle, yani A küçüktür mutlak A ve de mutlak A küçüktür A kare şeklinde incelersek iki şekilde. Buradan mutlak A büyüktür A ise A küçüktür sıfır olmalıdır. Çünkü eğer A büyüktür sıfır olursa mutlak A A'ya eşit çıkar. Mutlak A'nın A'dan büyük olması için A'nın sıfırdan küçük olması gerekir. Buradan bir şeyi bulduk. Buradan da mutlak A'yı bu tarafa atacak olursak sıfır küçüktür A kare eksi mutlak A'dır. Buradan A kare eksi mutlak A büyüktür sıfırı bu şekilde yazdım. Yani sıfırın yönünü değiştirdim. Eşitsizliğin yönü değişmedi. Buradan A küçüktür sıfır olduğu için mutlak A, A küçüktür sıfır olduğu için mutlak A eşittir eksi A'dır. Buradan A kare eksi eksi A büyüktür sıfır çıkar. Buradan da aşağıya devam ediyorum. A kare artı A büyüktür sıfırdır. Buradan eğer A parantezini alırsam burayı A parantezinde A artı bir büyüktür sıfırdır. Ben buradan A'nın sıfırdan küçük olduğunu bildiğim için buradaki A'nın işareti negatif. E, A artı birin de işareti negatif olmalı ki çarpımı sıfırdan büyük, yani pozitif çıksın. O zaman A küçüktür sıfır ise A artı bir de küçüktür sıfırdır. Buradan A küçüktür eksi bir çıkar. Bir sayı doğrusu çizersem buradan sıfırı ve bir eksi biri burada işaretlersem ilkinde sıfırdan küçük çıkmıştı. O zaman bu tarafı böyle karalıyorum. Eksi sonsuza kadar. İkincide de bakın A küçüktür bir çıkmıştı. O zaman eksi birden itibaren eksi sonsuza kadar burayı tarıyorum. Burada iki defa taradığım bölüm eksi birden eksi sonsuza kadar olan bölüm olduğundan benim buradaki en geniş aralığım eksi sonsuzla eksi bir aralığıdır. Buradan da cevabımız E seçeneği olur. Yedinci soruda A küçüktür A kare, o da küçüktür mutlak A olduğuna göre A hangi aralıkta bulunur diye sormuş. Ben bu eşitsizliği eğer iki parçada incelersem, yani arasında çizgi çektiğim A ile mutlak A arasında bir A küçüktür mutlak A diye düşünürsem, bir de ikinci olarak A kare ile mutlak A arasındaki parçayı düşünürsem sadece, yani A kare küçüktür mutlak A diye düşünürsem bu iki parçada inceleyip bir çözüm kümesi bulmaya çalışacağım. Eğer A küçüktür mutlak A ise o zaman mutlak A büyüktür A'dır. Mutlak A'nın A'dan büyük olması için de A'nın sıfırdan küçük olması gerekir. Çünkü eğer A sıfırdan büyük olsaydı mutlak A A'ya eşit olurdu. Buradan A'nın sıfırdan küçük olduğunu buluyorum. İkinci durumda da A kare küçüktür mutlak A olduğuna göre mutlak A'yı eşitsizliğin bu tarafına atarsam o zaman A kare eksi mutlak A küçüktür sıfır çıkar. Buradan A küçüktür sıfır olduğu için mutlak A eşittir eksi A olarak mutlak değerden çıkar. Dolayısıyla bu ifade A kare eksi eksi A küçüktür sıfır olur. Buradan A kare artı A küçüktür sıfırdır. Eğer A parantezini alırsam da bunu biraz yan tarafa yazayım. Eğer A parantezini alırsam da A çarpı A artı bir küçüktür sıfır çıkar. Şimdi bakın A'nın ben sıfırdan küçük olduğunu şurada bulmuştum. O zaman bunun işareti negatif. Ama sonuçta sıfırdan küçük çıkacağı için A artı birin pozitif olması gerekir ki bu ifade sıfırdan küçük olsun. O zaman A küçüktür sıfır, A artı bir büyüktür sıfır olmalı. O zaman A büyüktür de eksi bir olmalı. Bu iki eşitsizliği bir araya getirirsem o zaman A sıfırdan küçük, eksi birden büyük çıkar. Buradan da cevabımız B seçeneği olur. Sekizinci sorumuzda A eşittir mutlak A ve B küçüktür mutlak B olduğuna göre aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi daima doğrudur diye sormuş bize. Bir kere mutlak A eşittir A ise A büyük eşittir sıfır olmalı. Mutlak B büyüktür B ise o zaman B de küçüktür sıfır olmalı. O zaman bu bilgiler ışığında eğer şıkları inceleyecek olursak biri sıfıra eşit ya da sıfırdan büyük, diğeri sıfırdan küçük olduğu için bir kere bire eşit olamaz. Birden büyük olamaz, sıfırdan büyük olamaz. Bu üçünü direkt attım. Bakın E şıkkında da bir ile sıfır arasında zaten sıfırdan büyük olamayacağına göre E şıkkı da elenir direkt. Buradan A çarpı B küçük eşittir sıfır kalır. Eğer A sıfır B sıfırdan küçük herhangi bir sayı olursa sıfıra eşit olabilir. Ya da biri büyük biri küçük olursa sıfırdan küçük olabilir. Buradan da cevabımız C şıkkı olur.